Bu videomuzda size Efsane Ligi'nden madenci ve domuz binici savaşları, yeti ve atıcı savaşlarını beraber izleyeceğiz. Efsane Ligi'nin efsanelerinden Erkan Usta'nın savaşıyla başlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi son seviyeye yakın bir köy. Evet. Erkan Usta gördüğünüz gibi usta işi olarak ilk önce kenarları boşaltmakla işe başlıyor. Kraliçenin burada son seviye olması çok büyük bir artı. Evet, kenarlar yavaş yavaş bitti. Yine de son 1,5 dakika kalana kadar kraliçe ile devam edeceğini düşünüyorum. Belediye binası da şu anda gitmek üzere. Klan Kalesi'nde askerler çıktı ama biraz da zorlasa da onlar da temizlendi şu anda. Evet, belediye binası sizlere ömür. Birazdan da büyük ihtimalle madenciler gelecek. Klan Kalesi geldi. Madenciler de şu anda ve peşinden domuz biniciler de sahneye çıktı. Evet, iki domuz binici şu anda uçtu havaya. Gördüğünüz gibi kraliçe hala iş yapmaktadır. Şu anda çok güzel bir kara savaşı izlemekteyiz. Acele etmeden yavaş yavaş.
899 ve 100. Eline sağlık Erkan Usta. Şimdi bir diğer savaşımıza bakalım. Evet, efsane Emrah kardeşimizin savaşına bakalım. Emrah kardeşimiz 570.000 altına karşılık. Evet, yine bir benzer stilde kraliçe ve büyük korucunun arkasına verdiği meleklerle devam ediyor. Buradaki belediye binası 13 olmasına rağmen gördüğünüz gibi silahlar biraz düşük seviyede. Bu efsaneye bildiğiniz çerez gibi gelecek büyük ihtimalle. Yeti ve atıcılar hiç yorulmadan bu savaşı bitirecek gibiler. Evet, klan kalesi de atıldı. Barbar da köşeden toplamaya başladı. Gördüğünüz yetiler direktman ortaya yönlenmek zorundalar. Çünkü buraya bir de bir atlama büyüsü geldi. Evet. Atıcılar atlama büyüsünü kullanarak atlamaya başladılar. Havada uçuşanlar gördüğünüz gibi askerlerin yarısından fazlası hala durmakta. Hatta bazıları hiç darbe bile almamaktadır. %90'lara geldi. Ve 100. Eline sağlık Emrah.
Evet, bakalım bakalım bakalım. Zafer Usta 40 lazım dediler. İşim benim dedim. Haydi bakalım Zafer Usta ne yapmışsın? Oo, zor bir köy benziyor. Ama çok güzel dizmiş adam. Ganimetler burada. Bakalım. Bir tarafta cadı, atıcı ve yetilerle nasıl bir başlangıç yapacak? Depremden sonra bir büyük koruyucunun arkasında meleklerle sağlam bir savaş başladı. Evet, yetiler, atıcılar şu anda piyasaya çıktılar kendileri. Belediye binası şu anda yıkılmış durumda. Zor gibi görünse de savaş şu anda çok kolay ve güzel bir şekilde ilerliyor. Evet. Meleklerin halen yaşaması çok büyük bir avantaj. Cadının diğer kenarları süpürmesi. Bakın cadı buradan temizleyerek gelmeye başladı. Evet, kraliçe ölse de büyük korucuyla devam ediyor. Evet, savaş. 36 saniye kaldı ve toplamda 2 tane bir top bir de okçu kaldı. Evet.
Evet, eline sağlık Zafer Usta. Güzel bir savaş. Evet arkadaşlar. Bu arada mücadelelerimiz başladı. Ödüllerimizden gördüğünüz gibi son 4 tanesi açıldı ve son 2 tane kaldı. Henüz 3 gün 4 saatimiz var ve güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bu videonun sonuna geldik. Beğeni ve abone olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. İyi günler.